Takipçilerimiz tarafından tespit edilen yılın öğretmeni anketi tamamlandı. on yedi bin yetmiş dört oyun kullanıldı. yirmi altı eğitimcinin adının yer aldığı bu ankette Nevşehir Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Elektrik Elektronik Bölümü öğretmeni Gökhan Özer iki bin iki yüz altmış bir oy alarak birinci oldu. Anket sonucunda yılın öğretmeni olarak kayıtlara geçen Gökhan Özer, Anadolu T V Haber Müdürü Veysel Kılıç ve çalışanlarca okulda ziyaret edildi. Teşekkürlerini dile getirdikten sonra Anadolu T V mikrofonlarına konuştu.
iki bin yılında öğretmen oldum. iki bin dört yılında Nevşehir'e atandım. iki bin dörtten beri Nevşehir'de bu okulda, meslek lisesinde görev yapmaktayım. Elektrik elektronik öğretmeniyim. Üniversiteye hazırlık zamanlarımızda çeşitli, yani aldığımız puanlarla çeşitli bölümlere gidebilirdik ama öğretmenlik benim idealimdi. Özellikle de Gazi Üniversitesi Teknik Eğitim Fakültesi'nde okuyabilmek için bir senede beklemiş bir insanım. Yani benim idealim Gazi Teknik Eğitim Fakültesi'nde okumaktı ve oradan öğretmen olarak çıkmaktı. Ee, elhamdülillah oradan da mezun olduk. Bir yorumla başladı. Ee, herhalde ben gazetenizi aradım. Dedim ki yani benim ismimi niye yazdınız, bir oylamaya niye koydunuz? Dediler ki sizin öğrencilerinizden işte birkaç tanesi alta yorum yaptığı için biz de oylama açtık dediler. Ee, ben e, özellikle öncelikle e, şunu söylemek isterim. Diğer meslektaşlarımın, e, hani ismi yazılmayan meslektaşlarımın veya yazılan diğer arkadaşlarımın e, rencide olmasını istemediğim için veya kendimin de böyle düşündüğüm için Allah var ilk önce istemedim. E, sonra öğrencilerim aramaya başladı. Hocam böyle böyle işte sizin isminizi gördük. E, sonra da şunu düşündüm. E, yaptığınız iş e, en azından bir farkındalık oluşturma. Yani Nevşehir'de e, öğretmenlik mesleğiyle alakalı bir farkındalık oluşturdunuz. Onun için de size teşekkür ediyorum. E, orada ismimin çıkması tabii ki beni mutlu etti. E, on altı sene oldu Nevşehir'de çalışalı. E, demek ki iyi bir iz, iyi bir hatıra bırakmışık. Yarın bugün buradan gitsek dahi e, ben eminim ki e, iyi bir hatıra bıraktığımıza inanıyorum. O nedenle de onur olduk tabii ki. İlk öğretmenim köy okulumuzdan, bizim Aydın ili Köşk ilçesi Çiftlik Köyü'nden Üzeyir Yaman e, isminde bir öğretmenimdi. E, şöyle bir şey var, belki siz de e, aynı fikirdesiniz. Hayat e, aslında bir rol model yarışıdır. Yani öğretmenlik mesleğinin en güzel tarafı da zaten odur. Bir başkasına rol model olma. Yani onun hayatında bir örnek olma. Kendi hayatınıza da bakabilirsiniz. E, aslında ilkokul öğretmenleri iz bırakıcıdır. E, ve birçok şeyde insan e, onun taklidini veya onun benzerini yapar öğrencileri. Ben buna inanırım. E, o nedenle de e, iyi bir ahlak, e, İyi bir e, vatansever, iyi bir e, devlet yanlısı, işte iyi bir e, insan olabilmek için herhalde öğretmenlik bunun en başında geliyor. E, oradan aldıklarımızla ilerliyoruz diye düşünüyorum. Tekrar size teşekkür ediyorum bu farkındalığı oluşturduğunuz için. E, ben e, bu hediyeyi e, şahsım adına almıyorum bir kere, onu söylemek isterim. E, Nevşehirli gazetecilerin veya Nevşehir basın yayın organlarının öğretmenlere yaptığı bir hediye olarak algılıyorum. Şahsım adına e, kabul etmiyorum bu hediyeyi. Bütün Nevşehir'deki öğretmenlere ve tüm öğretmenlerimize kabul ediyorum. E, ayrıca e, işte e, şu ana kadar e, hani her meslekte devleti için, milleti için şehit olmuş insanlar var. Bizim de yine buna, e, kendi mesleğimizde e, şehit olmuş Aybüke hocalar, ondan sonra Necmettin Yılmaz hocalar, belki de okusa, okulunu bitirse e, yine öğretmen olabilecek şehit e, Fırat Yılmaz Çakıroğlu kardeşim. E, bugün yine ölüm yıl dönümü olan benim mezun olduğum üniversitenin yapı taşlarından birisi Dursun Önkuzu. Onlar için bu hediyeyi kabul ediyorum. İnşallah onların açtığı bayrak düşmeyecek. İşte bayrağımız da zaten burada. Bu bayrağın altında nice insanlar yetiştireceğiz. Biz de sadece bunların bir neferi olacağız. Onların bayrağını yere düşürmeyeceğiz.